Bu toz, kir, saçlarım keçe gibi. Saçlarının güzelliğini sen nasıl koruyorsun? Şampuanımı değiştirdim. Blendax ikisi bir arada kullanıyorum. İçindeki koruyucu saç kremi saçı yumuşacık yapıyor. Üstelik ışıltısını, yumuşaklığını koruyor. Sen de kullan.
Blendax ikisi bir arada. Saçınızda Blendax temizliği, Blendax yumuşaklığı ve Blendax ışıltısı gün boyu sürsün.
Saçlarım büyüleyici.
Saçımın ışıltısını, yumuşaklığını gerçekten koruyor.
Blendax ikisi bir arada. Işıltınızla büyüleyin.
Sıradaki. Hadi. Hiç. Temizliyorum. Dişlerini fırçalıyor musun? Ben seninle ruhumu biliyorum şekerler istersen. Olmaz. Sen dişlerini fırçalamıyorsun. Bak ben fırçalıyorum. Aa, dişlerini fırçalamaya
Signal Plus, ailemizin maksimum florürlü diş macunu. Renkli bir gömlek kirlendiğinde ya renkleri solduran ya da lekelere karşı etkisiz bir deterjan kullanacaksınız. Ev hanımlarının çoğu renkli çamaşırlarda bu sorunu yaşıyor. İşte çözüm. Omomatik Color. Renklere karşı çok özenli, lekelere karşı çok etkili. Defalarca yıkamadan sonra bile renkleri korur, lekeleri çıkarır. Omomatik Color. Makine üreticileri tavsiye ediyor.
Şuna bak, daha yeni aldım, hemen bitti. Seninkini ödünç alabilir miyim?
Hı hı. Tabii.
Aa, bu ne? Ne kadar da küçük.
Bu Vim Progress. Mikro.
Mikro mu?
Evet. Küçük ama senin büyük şişenden daha çok bulaşık yıkıyor. Çünkü süper konsantre.
İyi de fiyatı nasıl?
Çok ekonomik. Bir kere alıyorsun, defalarca kullanıyorsun. Özel pompası var. Bir damlasını bile boşa harcamıyorsun. Her bulaşıkta sadece yarım ölçek.
Bütün bu bulaşık için bu kadarcık mı?
Evet. Çünkü Vim Progress süper konsantre. Yağları tamamen çabucak temizliyor. Ne düşünüyorsun?
Düşünecek ne var ki?
Vim Progress. Sihirli güç.
Genç müzisyen arkadaşlar. Grup kurmak için sizi arıyorum.
Seni arıyorum. Alo Show'un özel tanışma hattı. 900 910 145. Arayın, tanışın.
Şu lekelere bak.
Bu lekeler çamaşır suyu ister.
Şaşırdın mı sen? Ben Omo kullanıyorum.
Omo çamaşır suyu istemez.
Her gün, her banyoda nefis kokusuyla
Lesansil. Dayanır.
Elden ele uçar.
Nefis kokulu, dayanıklı Lesansil.
Elden ele duşta.
Lesansil, Lesansil, dayanır.
Kaliteye selam, Malet soyulmuş sosise devam.
Meydan gazetesi şimdi de herkese ithal malı müthiş bir çalar saat veriyor. 30 kupona bedava.
Masama koyarım.
Gece yatak odama, gündüz mutfağıma.
Ben yanımda taşırım.
Fırsatı kaçırmadınız. 3 kupon birden yarın gazeteniz meydanda.
Doğayı korumak için ilginç fikirleri olanlar. Mesajım size.
Seni arıyorum. Alo Show'un özel tanışma hattı. 900 910 145. Arayın, tanışın.
Alo Ultra beyazlara meydan okuyor. İşte yarışmacımız kendi deterjanıyla geliyor. Adı ne?
Herkes dönmez.
Çamaşırları evde en çok kim kirletiyor?
Sağ olsun iki oğlum bisiklete çıktı giderler.
Nasıl geliyor çamaşırlar?
Kapkara leş gibi. <laughs> Çok güzel, tertemiz, bembeyaz.
Nasıl bir sonuç alıyorsunuz? Deterjanınızı değiştirmeyi düşündünüz mü?
Hayır, hiç düşünmedim.
Peki ben değiştir desem?
Değiştiremem.
Ama Alo Ultra'da mükemmel deterjan ve beyazlatıcı bir arada.
Çok şaşırdım zaten sen.
Mukaddes Hanım'ın çamaşırlarından birini şimdiki deterjanıyla, diğerini Alo Ultra ile yıkıyoruz. Bakalım kim kazanacak? Şöyle bir bakın bakalım. Hangisi daha beyaz?
Soldaki beyaz.
Emin misin?
Evet eminim, çok eminim.
Açın bakalım.
Alo Ultra.
Diğerini okuyayım bakalım.
Benim deterjanım.
Alo Ultra ile tanıştınız.
Mükemmel bir beyazlık, temizlik gördüm. Bundan sonra Alo Ultra'yı kullanacağım. Kendi deterjanımı asla bir daha elime almayacağım.
Darısı sizlerin başına.
Alo Ultra, beyaz ötesi Amerika'dan. Ağız kokusu. Herkesin başına gelebilir. Şimdi çözümü var. İpanol ağız ve diş suyu. İpana'dan. Diş fırçası sadece buraya kadar ulaşırken İpanol ağzın tümüne ulaşarak ferah bir nefes sağlar. İpanol Florid. Ağız dolusu ferahlık.
Önceleri bez kullanıyordum. Her zaman kayma problemi vardı. Şimdi Orchid Plus kullanıyorum. Kanatları sayesinde kesinlikle kaymıyor.
Orchid Plus, kanatlı pet. Petek dokulu üst yüzey koruyucu kanatlarla genişledi. Bu kanatlar çamaşırınızı yanlardan sararak pedin kaymasını kesinlikle önler.
Orchid Plus kanatlarıyla son derece güvenli. Petek dokusu sayesinde de hiç ıslaklık hissetmiyorum.
Beze ve Orchid Plus'a eşit miktarda sıvı döküldüğünde bez ıslakken Orchid Plus'ın yüzeyi kuru kalır. Çünkü petek doku tüm ıslaklığı orta tabakaya geçirir. Sıvı yana döküldüğünde Orchid Plus'ın koruyucu kanatları sayesinde çamaşırınızın kenarları bile tertemiz kalır.
Bütün arkadaşlara öneririm.
Orchid Plus daha kuru, daha temiz, kanatlarla daha da güvenli.
Şimdi lavanta tarlaları kadar güzel kokan yeni bir çamaşır suyumuz var. İşte Domex Lavanta. Lavanta kokulu ilk çamaşır suyu. 3 kere filtre edildi.
Bunun için yıpratmadan lekesiz beyazlık sağlar.
Ve tabii ki mikropları da öldürür.
Domex Lavanta. Güvenli temizlik.
Şu anda size içinde 200 milyon lira olan çantayı takdim ediyorum. 3 numaralı çanta. Köşeli bir çanta. Köşeyi dönmek isteyenler ne dediğimi hemen anladı.